Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Karizmatik oyuncu yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar, bunun için kanalıma abone olmayı, destek olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.